Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 6. sınıf Sosyal Bilgiler dersimizin ilk ünitesinin kazanımlarını işleyeceğiz. Hazırsanız zaman kaybetmeden hadi başlayalım. İlk ünitemiz aslında hepimizin de günlük hayattan aşina olduğu, bildiği bir konu. Roller, günlük hayattaki rollerimiz, konularımız, haklarımız, bizim bunların getirdiği sorumluluklarımız neler? Bir bunlara bakalım. Sonra devamında aslında günlük hayatta da işimize yarayacak, daha sonra kullanabileceğimiz, aa bizim bu hakkımız da varmış demek ki diye öğrenebileceğimiz çok güzel kazanımları olan bir ünite bizi bekliyor. Şimdi demiş ki bize zaman içerisinde değişen gruplarımız ve rollerimiz demiş. Arkadaşlar biz zaten dünyaya geldiğimizde tamam evet belli bir rolle dünyaya geliyoruz ama hep olduğumuz yerde mi kalıyoruz? Hep annemizin evladı olarak mı kalıyoruz? Yoksa gün içerisinde aslında biz okula başladıktan sonra veya oyun grubuna dahil olduktan sonra bizim kendimize ait gruplarımız var mı? Bakalım hemen. Hayatımız boyunca farklı gruplara dahil olur ve bu gruplar içinde çeşitli roller üstleniriz. Dahil olduğumuz bu gruplarda üstlendiğimiz roller kişisel gelişimimizi, sosyal becerilerimizi ve toplumsal uyumumuzu etkiler. Demiş ki grup nedir? Belli bir amaç doğrultusunda bir araya gelen bireylerin oluşturduğu topluluğa biz grup diyoruz. Hepimizin küçük de olsa dahil olduğu bir grup var. İki kişi bile olsak o bizim için bir grup olduğunu gösteriyor. Peki rol nedir? Üyesi olduğumuz gruplarda ya da kurumlarda üstlendiğimiz görevlere de rol denir. Hani bunu tiyatrodaki rolle falan karıştırmayın da mesela ben şu an hangi roldeyim? Öğretmen. Siz öğrenci. İçeri girince ne oluyorsun? Annenin yanına gittiğinde evlat. Okula gittiğinde ne oluyorsun? Arkadaş, yine öğrenci veya otobüse bindiğinde yolcu. Burada kastettiğimiz gün içinde kazandığın roller aslında. Peki hakların nedir? Hukuk düzeninin kişilere tanımış olduğu yetkiye de hak denir. Demek ki yasalarla çerçeve altına alınmış. Evde çalışma odamızın olması, okulda teneffüse çıkmak, temiz bir çevrede yaşama haklarımızdan bazılarıdır demiş. Peki sorumluluk nedir? Bireylerin yaptığı davranışların sonuçlarını üstlenmesine de sorumluluk diyormuşuz. Yani sen evde yaşıyorsun. Dolayısıyla ne yapmak zorundasın? Odanı toplamak zorundasın veya akşam yemeğine yardım etmek zorundasın veya yaşadığın alanı temiz tutmak zorundasın. Bu senin sorumlulukların, yani bireye ait olan, o role ait olan görevlere biz sorumluluk diyoruz. Mesela ne demiş bize Mozaik? Odamızı toplamak, ödevlerimizi yapmak, çevreyi temiz tutmak bazı sorumluluklarımız. Burada da içerisinde ilk yer aldığımız grubun aile grubu olduğunu da belirtmişiz. Şimdi dikkat kısmımız var. Buraya bakıyoruz. Rollerimiz ve sorumluluklarımız arasında ilişki vardır. Bu ikisini birbirinden ayıramayız. Her rolün kendine kazandığı bir sorumluluğu var. Bunun da beraberinde getirdiği bir hakkı var. Demiş ki bize aile Aile grubu içerisinde evlat, abi, abla, kardeş, anne ve baba rollerimiz olabilir. Dürüstlük, saygı, sorumluluk gibi ahlaki değerleri çocuk rolünde ilk olarak anne ve babamızdan öğreniriz. Kardeş rolü sayesinde paylaşma, birlikte yaşama, dayanışma gibi değerleri öğreniriz. Bunları aynı zamanda okul, yani ailede öğrenip okula veya arkadaş grubuna da entegre ediyoruz, yani bağlıyoruz. Sonra okulda demiş, okul grubu içerisinde öğrenci, başkan, ödev kontrolcüsü ve nöbetçi gibi rollerimiz olabilir. Ben çok isterdim eskiden ödev kontrolcüsü. Hatta şey olur ya böyle şımaranları yazan, başkan olmayı da çok isterdim. Okulda edindiğimiz bilgi, deneyim ve tecrübelerle geleceğimizin temellerini atarız demiş. Hemen böyle sıradan bakalım. Bilim ve teknoloji grupları oluyor. Bunlar hani okullarda da dahil olduğumuz kulüpler oluyor ya. Aslında onlar gibi düşünebiliriz. Bilim ve teknoloji gruplarında heyecan verici birçok rol bulunmaktadır. Örneğin deney tasarımcısı, araştırmacı, laboratuvar teknisyeni ya da proje yöneticisi gibi rollere sahip olabiliriz diyor. Çok havalı. Sonra müzik grubu ve sanat grubu var. Müzik grubu, drama kulübü, resim atölyesi gibi sanat etkinliklerinde bir araya geldiğimiz gruplardır. Örneğin drama kulübünde masal prensi ya da prensesi, en iyi arkadaş, kötü kral gibi roller alabiliriz. Hep Pamuk Prenses olmak istemişimdir orada da. Şurada bir bilgi kutusu var. Bu benim için çok önemli. Bunu çiziyorum. Sınavda da öğretmenim sorabilir çünkü. Aynı grup içinde farklı roller veya aynı anda birden fazla role sahip olabiliriz diyor. Şimdi arkadaşlar siz evde bulunduğunuz için hem evlat hem de beni dinlediğiniz için öğrenci rolündesiniz. Bak aynı anda birden fazla rol. Buradan evden çıktığında farklı rollere de sahip olabilirsin. Gün içerisinde bu durum değişebilir. Bulunduğun ortama göre, konuma göre rollerinde gün içerisinde değişiklik gösterecektir elbette. Devam ettim şöyle, oyun grubumuz var. Oynadığımız oyunlara göre rollerimiz de değişmektedir. Örneğin futbol takımında kaleci, defans ya da forvet gibi rollere sahip olabiliriz. Bunları muhtemelen erkek arkadaşlarım daha iyi anlıyor diye düşünüyorum. Çünkü defansın, forvetin ne olduğunu biz prensesler çok hakim değiliz. Oyun gruplarında hem kaliteli hem de eğlenceli zamanlar geçirir. Paylaşmayı, empati kurmayı ve birlikte hareket etmeyi öğreniriz ki bence aslında oyun gruplarında en önemli olan şu arkadaşlar, empati kurabilirsek karşılıklı olarak mutlu oluruz. Çünkü bir oyunda eğer o oyunun kurallarına uygun bir biçimde oynarsak karşı tarafın, örnek veriyorum, hep saklambaç oynadığında hiç kimse herhalde ebe olmak istemez ilk etapta. Ama hep aynı kişiyi yapmak, empati yeteneğinden yoksun kalmak sadece bizim oyundan keyif almamızı sağlıyor. O yüzden bir oyunda da en önemli olan şey, hatta iletişimde en önemli olan şey bizim için nedir? Empati kurmak. Devam ettik sonra. Akraba gruplarımız var. Akraba grubunda torun, yeğen, kuzen, hala, teyze, amca, dayı, babaanne, anneanne, dede gibi rollere sahip olabiliriz.
Bu grupta büyükleri sayma, küçükleri sevme ve paylaşma, dayanışma, sorumluluk alma gibi önemli değerleri öğreniriz ve bunlar da bizim toplumsal ilişkilerimizi güçlendirir ve bizi daha duyarlı bireyler haline getirir. Biz zaten Türk toplumu olarak da en çok önemsediğimiz şeylerden bir tanesi büyüklerine saygı, küçüklerine sevgi. Her ortam için geçerli bu. Devam ettim. Gelecekte sahip olabileceğimiz roller ve gruplar, hep böyle kalacak değilsiniz değil mi? Sizler de büyüyeceksiniz, rolleriniz değişecek, hep öğrenci olmayacaksınız. Bakalım zaman içerisinde nelere sahip olabilirsiniz? Gelecek sürekli değişen ve gelişen bir ortam sunduğu için gelecekte yeni gruplar ve rollerimiz olacaktır. Gelecekte içerisinde yer alabileceğiniz bazı gruplar ve bu gruplardaki roller de şunlardır demiş. Mozaik bize bazı örnekler vermiş. Mesela eğitim gruplarında demiş ki örneğin kodlama kulübünde öğrencilerin programlama becerilerini geliştirmek ve birlikte projeler geliştirmek için düzenli olarak katıldıkları kulüplerdir. Arkadaşlar geleceğin kulüpleri galiba kodlama ve genelde bilişim üzerine olacak. Pek çoğunuz da meraklısınızdır diye düşünüyorum. O yüzden bence geleceğin rollerinden bir tanesi de kodlama kulübü dışında bu üyeleri, işte kodlamayla alakalı meslekler olabilir. Belki sizleri de ilerleyen süreçte oralarda görebiliriz. Peki iş gruplarında neler olabilir bizim için? İş grupları belirli bir iş hedefi veya projesi doğrultusunda işbirliği yapmak üzere bir araya gelen profesyonellerden oluşan ekiplere denir diyor. Odak grupları ilginç geldi kulağa. Eğitimimizi, kişisel gelişimimizi ve sosyalleşmemizi destekleyen birçok katılımcının görüş ve deneyimlerini paylaştığı, konuların tartışıldığı odak gruplarında araştırmacı, proje koordinatörü çok havalı, lider gibi roller üstlenebiliriz diyor. Bunlar da muhtemelen yine sizlerin bulunacağı roller, gruplar diye düşünüyorum. Meslek gruplarımız var. Hemen yandaki bilgi kutumuza bakacağız sonra. Yetişkinlik dönemimizde geçimimizi sağlayan, toplumsal statülerimizi belirleyen, kendine özgü kuralları olan meslek gruplarında yer alırız. Meslek gruplarında öğretmen, hakim, pilot, doktor, terzi, şoför, veteriner gibi rollere sahip olabiliriz. Bu gruplarda işbirliği, iletişim, liderlik gibi beceriler de kazanırız demiş. Şimdi arkadaşlar bizim de içinde bulunduğumuz mesleklerin getirdiği bazı roller var. Yani mesela öğretmenleriniz sizler için rol model, konuşması, oturması, kalkması, size davranış şekli, etrafına karşı olan duyarlılığı. Yani bizler sizlerin yanındayken farklı, aslında dışarıdayken kendimize özgü bambaşka bireyleriz. Bunların sebebi de mesleğimizin getirdiği bazı roller ve sorumluluklar. Mesleki rol, içinde yer aldığımız meslek grubunun getirdiği davranışlara ve kurallara uygun hareket etmeye denir demiş. Öğretmenlik mesela, o da benimle aynı örneği vermiş Mozaik'te.
Öğretmenlik bir roldür. Öğretmenlik rolüne sahip olan kişilerden beklenen davranışlar yazılıdır. Öğretmenler bu yazılı beklentilerine göre işlerini yapmaya çalışırlar. Yani bizim bir sözleşmemiz var. Bu sözleşmede de uymamız gereken kurallarımız var. Bunların getirdiği bazı hak ve sorumluluklarımız da beraberinde yazılı orada ve biz bunların dışına çıkamıyoruz. Örnek veriyorum. Ben her sabah saat 9'da dersimde olurum. 9'u 10 geçe ya da bugün uykumu çok alamadım müdürüm ya, ben saat 10 gibi geleceğim deme gibi bir hakkım, bir lüksüm var mı? Yok. Çünkü ben öğretmenim ve işimin başında gerekli saatte olmak zorundayım. Bu da benim mesleğimin getirdiği bir sorumluluk. Şimdi yan tarafta bize bir bilgi kutusu vermiş. Orayı asla es geçmeyelim. Demiş ki bize mesleki grupları bir kişinin kariyerinde hangi görevleri üstleneceği ve nasıl bir performans sergilemesi gerektiğini belirler. Örneğin doktor hastalıkları teşhis eder, tedavi planları hazırlar ve hastaların tedavi süreçlerini izler. Mühendis teknolojik çözümler tasarlar, projeler geliştirir ve teknik sorunları çözermiş. Öğretmen eğitim verir, öğrencilerin gelişimini takip eder ve ders planlarını hazırlar. Avukat ise hukuki danışmanlık sağlar, mahkemelerde müvekkillerini temsil eder ve yasal işlemlerini yürütür. Yani bunların sorumlulukları, grupların, rollerin getirdiği bazı haklar da beraberinde. Şimdi geçmişten günümüze dahil olduğumuz bazı gruplara bakacağız. Bu zaten bizim konumuzun en son kısmı. Bunun hemen ardından etkinliklerimizde de pekiştireceğiz. Demiş ki bize Mozaik, rollerimiz geçmişten günümüze değişkenlik göstermektedir. İşte bir bilim insanı olan Aziz Sancar, Nobel ödüllü bilim insanımız, geçmişten günümüze zaman içerisinde yer aldığı grupları şu şekilde ifade ediyor. Demiş ki Aziz Sancar ailesinin 7. çocuğu olarak dünyaya geldi. Kalabalık bir ailede doğduğunu biliyorduk. Lise yıllarında futbolla ilgilendi ancak son sınıfta futbolcu olmaktan vazgeçerek yüksek öğrenimi için İstanbul'a gitti. Demek ki fikirlerimiz değişebiliyor. Rol olarak aslında futbolcu olmak istemiş ama daha sonra yolda rolünü değiştirmiş Aziz Sancar. Sonra demiş ki yüksek öğrenimini bitirdikten sonra 2 yıl Savur'da bir sağlık ocağında doktorluk yaptı, doğuda yapmış. Daha sonra eğitimini tamamlamak üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti ve orada sayısız başarılara imza atarak önemli rollere sahip oldu ve bizi de gururlandırdı. Moleküler biyoloji ile uğraştı. Nobel ödülü sahibi oldu. DNA sistemi ile alakalı bir proje sayesinde ödül aldı diye hatırlıyorum. Araştırmacı ve öğretim üyesi olarak görev yaptı.
Uluslararası bilim elçisi seçildi. Sosyal ve kültürel etkinliklere de katılmış, gençlere ilham kaynağı olmuştur. Belki ilerleyen süreçte sizleri de Aziz Sancarlar olarak göreceğiz. Çok isteriz, bizi gururlandırdı kendisi. Şurada bir bilim kutumuz var, ona da bir bakalım. Aziz Sancar'ın sahip olduğu bu roller hem bilim dünyasında hem de akademik alanda büyük bir etki oluşturmuştur. Onun keşifleri ve çalışmaları bilim insanlarının yollarını aydınlatmaya devam etmektedir. Onun bu başarıları senin de bilim dünyasında veya başka bir alanda büyük başarılara imza atman için ilham verebilir. Bak, aynı fikirdeyiz Mozaik'le. Belki de bugün sizler için bir başlangıç olur. Şimdi hemen konumuzun ardında etkinliklerimiz var. Dilerseniz birkaç etkinliği beraber yapalım. Geri kalanını size ev ödevi olarak bırakalım. Bu keyifli bir etkinlik. Bunu kendiniz yapmayı daha çok seversiniz diye düşünüyorum. Bu hakkınızı elinizden almayayım. Bu da yine keyifli bir etkinlik. Görselli, size bırakayım. Şu etkinlik 3'ü ben yapayım. Hatta beraber yapalım. Sizler de bana katılın. Demiş ki bize, yukarıda doğuştan kazanılan roller ve sonradan kazanılan roller karışık halde verilmiş. Bunları düzenleyin ve tabloya yazın. Yazalım. Şimdi arkadaşlar dünyaya geldiğimizde eş olarak gelmeyiz değil mi? Belki de hiç evlenmeyeceksin. Dolayısıyla bu sonradan kazanılan bir roldür. O zaman şuraya eş diye yazalım. Biz uzun uzun yazalım, olur mu? Eledik. Torun diyor, dünyaya geldiğinde mutlaka bir anneannen, deden, babaannen var. Yani bunları sen seçemedin. Belki de onlar sen doğmadan vefat etti, bilemezsin bunu ama sonuç olarak var. O yüzden sen doğuştan torun olarak dünyaya gelirsin. Bu senin doğuştan kazandığın bir rolün. Bunu da eledik. Arkadaşlar kardeş de doğuştan getirilir. Ya birinin kardeşi olarak ya da zaten kardeş adayı olarak dünyaya gelirsin. O yüzden bu da bizim için doğuştan gelen rollerden bir tanesi, eledim. Sınıf başkanı tabii ki sonradan kazandığımız rollerden bir tanesi. Sınıf başkanı olarak dünyaya geldiğini düşünsene. Direkt böyle konuşanları yazmaya başlıyormuşsun mesela. Sonra devam ettik. Evlat tabii ki senin direkt olarak dünyaya gözünü saniyesinde açtığında, hatta anne karnındayken kazandığın bir rolün bu senin. Eledik. Mühendis sonradan kazandığımız rollerden bir tanesi. Öğretmen sonradan kazandığımız rollerden bir tanesi ve son olarak futbolcu da sonradan kazandığımız rollerden bir tanesi. Mesela sınavda öğretmenleriniz bu tarz bir soru sorabilir. O yüzden her zaman sekmelerde açık olsun bu bilgi, tamam mı? Doğuştan kazandığın rollerden birkaç tane ezberle, birkaç tane de sonradan kazandığın rollerden sınavda bence mutlaka soracaklardır.
Şöyle devam ettik. Keyifli bir etkinlik size bırakıyorum yine. Bu 5. etkinlik, 6. etkinliği de sizlere bırakayım. Şurada bir doğru yanlış etkinliğimiz var. Bunu beraber yapalım. Keyifli bir etkinlik. Burada bize Yasin Bey'in bazı rollerini vermiş. Yasin Beyciğim yazar olmuş, baba olmuş, şoför olmuş, öğretmen olmuş, futbolcu olmuş, eş olmuş. Bakalım. Rollerin tamamı doğuştan kazanmıştır diyor. Nasıl yani? Doğuştan yazar olarak mı dünyaya geldi? Tabii ki yanlış. Şöyle yukarı doğru biraz çıkıyorum. Birden fazla role ve sorumluluğa sahiptir. Evet. En az 6 tane saydık. Doğru kabul ediyorum. Odak gruplarında toplumsal bilinç ve aidiyet duygusu gelişir diyor. Bunu az önce de söyledik zaten. Bu zaten sizin aidiyet duygunuzu geliştiren en önemli nokta gruplardan bir tanesi. Rollerin bir kısmı kalıcıdır ve hayat boyu devam etmektedir. Yani bakıyorum şöyle hangi rolü söylemişti mesela bize? Baba kalıcı arkadaşlar, babalıktan vazgeçemez veya eşlikten. O yüzden bir kısmı demiş zaten bize, hepsi dememiş. Bunu doğru kabul edelim. Yine rollerin belirlenmesinde ailesi etkili olmuştur diyor. Şöyle bir bakıyorum, yani bununla ilgili bir bilgi var mı? Ailemi zorlamış öğretmen olmasını ya da başka biri mi, bunu bilemeyiz. O yüzden bunu yanlış kabul ediyoruz. Meslek grubunda gönüllü olarak projelerde görev almıştır diyor. Şöyle bir bakalım. Yani yazar olmuş, öğretmen olmuş. Muhtemelen öğretmen, yazar bunlar gönüllülük esasına bakılan şeyler. O yüzden aslında doğru kabul edebilirdim ama gönüllü mü, zorunlu mu bunun için yorum yapamam. O yüzden yanlış kabul edelim bunu. Gruplardaki rolleri zaman içerisinde değişebilir, kesinlikle değişebilir. Rolleri içinde bulunduğu gruba veya kuruma göre değişmemiştir. Hayır, değişmiş. Az önce konuştuk zaten. Bazı rollerini eğitim sonucunda elde etmiştir. Mesela öğretmenlik gibi bir eğitim almadan bu işi yapamaz çünkü. Sahip olduğu roller arasında yetenek gerektiren roller vardır. Arkadaşlar inanın öğretmenlik yetenek gerektiren mesleklerin başında geliyor. Çünkü anlatma yeteneğiniz, hitabet yeteneğiniz veya karşı tarafa bir şeyleri böyle sabırla, usanmadan, yorulmadan açıklama yeteneğiniz yoksa bu işi yapamıyorsunuz. O yüzden tabii ki bazı meslekler yetenek gerektirir. Bunu da doğru kabul edelim. Şu altta kazanım testlerimiz var. Bunları sizlere ödev olarak bırakıyorum. Şöyle bir üzerinden çözerek konumuzu ne kadar anlamışız veya eksik noktalarımız nelermiş tespit ederiz. Bir sonraki konumuza kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.